Herkese yeni videodan merhaba. Bugün J B L Quantum iki yüzü inceleyeceğim. Önceki kutusundan çıkartalım. Daha sonrasında birlikte inceleyelim. Evet, kutusu bu şekildeydi. Şimdi gelelim kulaklığı incelemeye. Kulaklığımızın yanında bir de uzun kablosu çıkıyor. Bununla birlikte kabloyu uzatabiliyoruz. Aynı zamanda iki adet girişi bulunmakta oyuncular için. Birisi mikrofon, birisi kulaklık çıkışı. Şu şekilde göstereyim. Kablomuz da örgü bir kablo. J B L'in turuncu rengi kullanılmış burada da. Gelelim kulaklığımıza. Kulaklığımız bu şekilde. Şu anda zaten detaylarda da görüyorsunuz. Üst kısmı bir kulağınızı ağrıtmasın diye yastık yeri yapmışlar. Çok güzel. Üstünde de J B L yazmakta. Şöyle göstereyim. Yan kamerama da gösteriyorum. Burada J B L yazıyor. Bu kısmı yumuşak yapıda yapılmış. Kulaklığımızın sol tarafında mikrofonu bulunmakta. Ses arttırıp azaltabileceğimiz bir buton koymuşlar. Kulağıma takıyorum. Evet, kulağımda da bu şekilde duruyor. Sizce kulaklık nasıl? Yorumlar kısmında da görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın mutlaka. Orada sizinle birlikte tartışalım. Suni bir deri kulaklığımızın yastık kısımları. Bu uzun zaman sonra parçalanabilir, ezilebilir anlamına da geliyor bence. Çok fazla uzun ömürlü olacağını düşünmüyorum açıkçası bunu. Kulaklığımızın iç kısımlarına da çok güzel left, right şeklinde yazmışlar. J B L'in turuncu rengini kullanmışlar tekrar burada da. Beğenmediğim bir yönü var. Kulaklığımızın içerisindeki kanallardan kablosu görünmekte. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Zamanla problem yaşayabiliriz bence. Şu kısım. İsterseniz bir de oyun testine geçelim. Oyun testinde bakalım kulaklıktan karşı tarafa sesimiz nasıl gidiyor. Biz iyi bir şekilde oyunlarda ses kasabiliyor muyuz? Bunlara bakalım. Hadi şimdi geçelim oyun testine. Evet arkadaşlar, şimdi geldik oyun testine. Bakalım J B L Quantum iki yüzün ses performansı nasıl, birlikte görelim.
Oyun testi bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya devam edelim. Sizin görüşleriniz nasıldır? J B L Quantum iki yüz oyuncu kulaklığının ses performansı nasıldı? Beğendiniz mi? Bunu mutlaka yorumlar kısmında benimle görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir de WhatsApp ses testi yapmak istiyorum. Bir deneyelim, test edelim. Bakalım sesimiz karşı tarafa nasıl gidiyor?
Şu anda sesimi J B L Quantum iki yüzden duymaktasınız. Sesim umarım sizlere iyi geliyordur. Ben de videoyu kurgularken masa başında duyacağım bu sesleri. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. bir, iki, üç, dört. P, P, Ş, Ş, Ç, T, A, K. Bu arada, e, kulaklık kısmını, bu arada mikrofon kısmını istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Mikrofonumuzu yukarı mikrofonumuzu yukarıya aldığımızda mute alıyoruz. Yani sessiz modunu alıyor kulaklığı. Tekrardan açıyorum. Bu şekilde. Umarım sesim iyi geliyordur dediğim gibi. Ben de bir e, masa başında göreceğim bakalım sesini.
Evet, ses testi de bu şekildeydi. Yorumlar kısmında görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Ses performansı nasıldı, beğendiniz mi? Eksi yönleri, artı yönleri neler sizce? Bunları lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Sessiz modunu alabiliyoruz bu şekilde. altı tane kademesi bulunmakta. Kulaklığı istediğimiz gibi boyutlarını ayarlayabiliyoruz buradan. Yönünü de istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Benim anlatacaklarım bunlardı.
Geldik videonun sonuna. Umarım J B L oyuncu kulaklığını beğenmişsinizdir. Eğer bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.